Şimdi başka bir yere geldik. Michael buranın adı. Yanlış da söylüyor olabilirim. Michaels mı yoksa? Michaels'mış, sesi de var. Buradan şey alacağım kendime. Kağıt. Çok saçma ama bir kağıt aldığımı da eve gidince anlatacağım aslında. Kağıt lazım. <laughs> Bir şeyler peşindeyiz. Göstereceğim ama. <laughs> Şimdi giriyorum içeriye. Hem de o Michaels'ın da nasıl bir yer olduğunu göstermiş olayım hem de. Bayağı kırtasiye gibi bir yer işte ya. Bunu söylemeye çalışıyordum ama söyleyemedim. Kağıtlar mağıtlar var. Albümler var da benim hiç bu değil. Bu derdim bu değil. Size spesifik olarak aradığım kağıdı göstereceğim. Niye o kağıdı aradığımı sorarsanız ki soracaksınız. Onu da eve gidince göster. <laughs> Aha, inşallah doğru yerdeyim. Ne kadar pahalı ya. Şu sadece 60 cent. Türkiye'de gerçi şu anda kim bilir kaç olmuştur ki aslında. Şu kartonlar böyle 10 kuruşa falan alıyorduk. Yani bu 10 kuruşken burada 60 kuruş. Garip. Da şimdi gerçi. <laughs> Şimdiki Türkiye ekonomisinden sonra benim bir şey söylemem de ayıp kaçıyor. Bu kağıtları arıyorum. Evet. Bunlara benziyor ki aradığım kağıtlar. İnşallah bunların arasında vardır. Benim aradığım tam şu boşlukta yok, kalmamış. Bunu alıyorum. Göstereceğim ne yapacağımı. Böyle bir şey alıyorum. Do it yourself videoları var ya, onun gibi bir şey olacak şimdi eve gidince. Bir de bana uhu lazım. Nereden bulacağız uhu? Uhu bulalım. O kadar güzel şeyler var ki çocukluğuma döndüm. Bunlar da şey dersinde neydi, el işi eğitim. Neydi o dersin adı? Öyle dersler vardı. <laughs> Beynim yine yanınca ben. Şimdi şuraya gitmiştim ya, Michaels. Buraya gelmişken şunu gördüm. Görünüyor mu işte, Aldi diye bir şey yazıyor. Aldi, Aldi. Nasıl okuduklarını da bilmiyorum. Buranın BİM'iymiş arkadaşlar. Hayatta en sevdiğim şey BİM, şok. O yüzden oraya giriyorum şimdi. Aldi. Bakalım neler var. Şurası. Şurası da Five Below yazan yerde her şey 5 dolar aşağısı. Zam yapmışlar ama. <laughs> Amerika'da 1 dolarcı vardı. Artık her şeyin maliyeti 1 doları geçtiği için 1.25 dolarcı oldu. Çok komik. Şurada da Yekta yazıyor. Görünüyor mu bilmiyorum ama. Orası da Türk bakkalı. Oradan da şimdi bir şeyler alıp öyle eve geçeceğim. Ama önce buralara gireceğim. Ne güzel ya. Her yer ne kadar güzel. Yemin ediyorum içerisi BİM gibi kokuyor. Dizilmiş şekilde öyle. Her şeyi. <laughs> İçerisi gerçekten BİM'e benziyor. Yemin ediyorum ki BİM'e benziyor. Baksanıza. Hakikaten BİM'e benziyor. Her istediğimi buldum. Her şeyi aldım. <laughs> Kendime yeni bir saç boyası aldım. Bu Likit bir saç boyasıymış. Hiç likit denemedim. Hep krem deniyordum. Bakalım nasıl olacak. Yine aynı rengi aldım işte ama işte 6A. Bazen 7A alıyorum. Bazen 5A alıyorum. Bazen 8A alıyorum. Hangisi <laughs> o anda kafama eserse hepsi aynı tutuyor zaten ya. Çok da şey değil. Kağıtlarımı aldım. Ne yapacağımı sonra göstereceğim. Çok ucuza tavuk aldım. Ya 5 dolar bak Allah aşkına bir dakika bir saniye. Bir saniye. Toparlanamadım. 5 dolar ya. Tavuğa bakın. Bu kadar kocaman tavuk 5 dolar. 5 dolar 18 sent. Bim'den aldım işte. <laughs> Vallahi çok sevindim. Mutlu oldum. Şimdi eve. İnşallah. Defolup eve gidiyorum. Keşke güneş gözlüğüm olsa ama yok. Neden yok? <laughs> Hemen neden olmadığını anlatıyorum. Hazır mısınız? Skandal, ikinci skandalımız da bu. Gözüme gözüme giriyor güneş ya. Kevin'in annesi, ben size bilet aldım hemen buraya geliyorsunuz falan böyle. <laughs> Herkes korkuyor çünkü korkunç bir şey. Yani ben böyle söylüyorum ve abarttığımı düşünüyorlar ki hani arkadaşlarım, ne bileyim atıyorum, ne bileyim, şimdi isim vermeyeyim ama <laughs> hakikaten abartmıyorum. Yani gerçekten abartmadığımı daha ne kadar kanıtlayabilirim bilmiyorum. Ama size ikinci örnek veriyorum. <laughs> Eve giren, balkona daha doğrusu giren evsiz sizin buranın ne kadar güvensiz olduğunu anlamanıza yetmediyse hemen ikinci örneği vereceğim. Ya gerçekten, gerçekten buraya kadar geldim. Kevin'la beraber yine aynı muhabbet. <laughs> Karnımız acıktı, yemek yiyeceğiz. Yağmur yağıyor. Sürekli yağmur yağdığı için. Markete yürüyemeyeceğimiz için dedik ki markete arabayla gidelim. Yakın aslında yani yürüme mesafesi 12 dakika yürüme mesafesi ama şakır şakır yağmur yağıyor. Ellerimizde şey mantıksız yani. Arabayla gidelim. Allah'ım niye aynı hataya düşüyor? Hani insan hiç mi hiç mi şeylerinden ders çıkarmıyor? <laughs> Hatalarından ders çıkarmıyor. Arabayla gideceğiz. İnmiş olduk işte, Allah'tan demek göreceğimiz varmış. Bindik arabaya. Diyorum ki ay diyorum camı yine açık unutmuşum arabadaki. Hep diyorum aynı şey yapıyorum ama diyorum, arka camı da niye açtım ki? Ben arka camı açmam. Bu araba o kadar eski ki. Böyle böyle açıyorsun camları, böyle tuşlu muşlu değil. Arkayı açmam için arkayı dönüp çevirmem falan lazım. <laughs> Arabaya bir yaklaştık, baktım her taraf cam kırığı. Kevin dedim ya. Hani şaka mı bu? Gerçekten ilk söylediğim şey Kevin'e döndüm dedim ki is this a joke? Hala daha kafamda algılamaya çalışıyorum. Hala daha hani böyle mantıklı bir sebep bulmaya çalışıyorum. Camın kırıldığına inanmamaya çalışıyorum. Arabaya tabii yaklaştık. <laughs> İçeride Uyku tulumu var. Bayağı şaka yapmıyorum bu konuda. Ve o kadar çok evsiz var ki. Biz ne zannettik? Dürüst söyleyeyim mi açıkça? Ben zannettim ki arabada da görünen hiçbir şey, çalınmış bir şey görmedim. Ben zannettim ki adam herhalde üşüdü dedim. Girip arabada yatmak istedi. Ama dedim ki yani camı da kırıp bana yani 350 dolar da şey yapmana, hani zarara sokmana gerek var mıydı yani, ne bileyim. Belki dedim kontrol etseydin kapıyı bile büyük ihtimalle kilitlememişimdir bile yani. Sonradan anladık ki biz o tulum aslında camı kırmak için yapmışlar. Hiç hani uyumamışlar yani, camı herhalde ses çıkmasın diye falan ya da onu Kevin öyle diyor. Acaba bilmiyorum diyor, nasıl cam kırılıyor mu diyor. <laughs> Ses çıkmasın diye mi yaptılar bilmiyorum ki diyor. Abi sonra içeride bir tane bavul var. Çünkü neden bavul var? Ben gerizekalı bir insan değilim. Hani <laughs> içi dolu bavulumu arabada bırakmadım. Sadece orası özel otopark ya. Hani ben o lanet olasıca otoparka, Allah'ım o kadar nefret ediyorum ki. O kadar nefret ediyorum ki ne kadar nefret ettiğimi <laughs> bir insanın içine ne kadar güçlü nefret duygusu barınabilir siz düşünün. Bir otoparka karşı. <laughs> O kadar büyük nefret duyuyorum. 250 dolar veriyorum ben o otoparka. İki tane kapıdan geçiyorum o otoparka. Yani bir tuşa basıyorum. Bakın bu tuşa basıyorum. Bir kapıdan geçiyorum. Sonra bu tuşa basıyorum. Bir kapıdan geçiyorum. Yere düştü. Ve kamera var. Yani kameranın olan bir yer. Yani ben de evimde yeteri kadar <laughs> çok küçük bir yer olduğu için evde eşyalarımı saklayamamamdan kaynaklı boş bavulları arabada bırakıyorum. İşte bu Şükran Günü ya, tatil. Ne kadar Amerikalı varsa hepsi gitmiş tatiline matiline, gezmeye mezmeye bir yerlere. Şeyler çok boş. Şehirler çok boş. Bunlar da arabada bavulu görünce dediler ki bunlar büyük ihtimalle tatile gidiyorlar, içi dolu bavuldur. Girmişler içine bavulu. Bir de yani işin en komik kısmı o. Bavul şurada duruyordu. İçerisi cam içerisinde. Benim marka ayakkabılarım var. Marka çantalarım falan var. Gözlüğümü çalmışlar herhalde mi? Ya da bilmiyorum, gözlüğün olduğu konusunda bir fikrimiz yok gerçi. Hani çünkü onu da çalmamışlardır çünkü diye düşünüyoruz. Niye çalmadığını hemen söyleyeceğim. Kevin çok kilo verdi. 36 beden pantolon giyiyormuş yaklaşık 2-3 sene önce. Tabii 2-3 senede kilo vere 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 30 beden pantolona düştü şu anda. 30 beden giyiyor. Evde de 6 tane 30 beden, 4 tane 32 beden, bilmem bilmem falan bayağı, özür dilerim, 34 beden pantolon var. Büyük geliyorlar yani. Biz de taşınıyoruz diye dedik ki ne yapalım bunları dedik, ayıralım, yardıma muhtaç insanlara hani götürelim verelim. Onu da bavulun içine koymuştum ki hani aşağı indirirken bavulla beraber indirdim ya, kolaylık olsun diye de çıkar bavulun içinden. Sen onu al, bavulu aç, içindeki poşeti parçala. Poşetin içindeki 36 beden olan 6 pantolonu al.
Geri kalan 34 pantolonları ve benim marka çantalarımı ve marka gözlükleri falan asla umursama. Bırak git. Kevin diyor ki yani gerçekten 36 beden pantolona ihtiyacım oldu. Benim kapımı çalsaydı zaten ben bunları yarın sana verecektim. <laughs> Yani gelip bu camı gerçekten kırıp beni bu kadar zarara soktun da değdi mi? Gerçekten yani <laughs> o kadar yani resmen iyilik yapacaktık ya. Amacımız iyilik yapmaktı. Bu çok fazla evsiz var. Evsizlere verelim kıyafetleri. İyilik yapacaktık. Ya sen niye gelip kapımı camımı aşağı indiriyorsun, beni bilmem kaç dolar şeye sokuyorsun ve işin komiği yani buraya kadar ki zaten burası da komik. Hepsi trajikomik zaten. Hiç komik de bir şey yok ki. Hepsi üzüntülü hikayeler. Şeyi arıyoruz, apartmanı arıyoruz. Merhaba böyle böyle işte apartmanımıza şey girmiş, arabaya hırsız girmiş, cam mam hepsi aşağı inmiş. Ne yapmamız gerekiyor? Nereye arayalım falan gibi şeyi aradık işte. Apartmanın güvenliğini aradık. Adam dedi ki kadın, evet dedi dün gece oldu haberimiz var. Ben telefonun öbür ucunda anlamaya çalışıyorum. Çünkü Kevin konuşuyor, ben konuşturmuyorum. Kevin konuşuyor. Nasıl yani dedim ya, bir dakika kapattı telefonu. Nasıl yani dedim. Ben mi yanlış anladım yoksa evet haberimiz var dün gece oldu mu dedi dedim. Evet öyle söylediler dedi. Yani nasıl bir vurdum duymazlık, nasıl bir sorumsuzluk, nasıl bir gerizekalılık, nasıl bir beyinsizlik. Daha da devam edebilirim bunları böyle. Hani daha da küfrederim, daha da ediyorum da şu an <laughs> burada etmeyeyim. Ya sen nasıl yukarıya bir kapıyı çalıp da ulan arabanız cam çerçeve aşağı inmiş. <laughs> İnin belki bir önemli bir eşyanız vardır. Ya da ne bileyim ya arabanın içerisinde şeyler falan var bir de. Arabanın sigortası migortası bilmem ne, arabada tutmamız gereken önemli poliçeler moliçeler bilmem neler var. Yani bir mesaj at, bir mail at, bir kapıyı çal, bir bağır, bir şey yap. Ama bana camın kırık olduğunu haber verdi mi geceden? Ben bunu bir sonraki gün akşam arabaya indiğim zaman görmek zorunda mıyım? Ve polisi aradık. Olur dedi DC'de böyle şeyler. <laughs> Evet dedim, ben DC'de böyle şeylerin olacağını biliyorum zaten. Bu yüzden lanet olasıca otoparka, lanet olasıca dedim, çok şeyim, <laughs> Amerikalıyım. Lanet olasıca otoparka 250 dolar veriyorum. Çünkü dışarıya park etmek, <laughs> tehlikeli. Ya ben zaten anlattım az önceki hikayeleri. Otoparka girmek bir dert. Otoparktan çıkmak bir dert. Otoparka park ediyorsun. O ayrı bir dert. Çünkü hiçbir şekilde hani can güvenliğin falan yok. O arabanın başına her şey gelebilir.
Adamlar sözleşmeye koydukları not yüzünden sözleşmede şey yazıyor. Şaka gibi ya. Güvenlik açısından hiçbir sorumluluk kabul etmiyoruz yazıyor. Ve biz de bunun gidip paşa paşa altına imzamızı atmışız. Yani ben ne zannettim güvenlik açısından? Ne bileyim kapının önüne şey koymuyoruz. Adam koymuyoruz garaj kapısının önüne falan diye o zannettim. Ne bileyim ben arabanız çalınırsa ikimizde olmayacak dediklerini. Yani hiç bitmiyor. Anlatabildim mi? Hep bir şey çıkıyor. Bu DC'de hep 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 bir şey var. Ve ben artık bir de psikoloğa da gidiyorum, hani söylemiştim. Sinirlerime çok hakim olan bir insan değilim. Yani nasıl anlatacağımı da bilmiyorum. Beni bu sinir stresten sebepli zaten bu ülseratif kolit. Şunu söylemeye çalışıyorum. Çok fazla sinirli olduğum için ağzımdan çıkanlara da ben hakim olamıyorum. Ve o gün anlatmıştım ya biraz önceki videoda. <laughs> Az önce de anlatmıştım ya, ev içeriye girmeye çalışıyorduk otoparkın içerisine, adamlar oraya park etmişlerdi diye. O olay yani ya ben onu da unutamayacağım. Gece 3 Baltimore'dan dönüyoruz. Sude evlenme teklifi aldı, onu kutlamışız falan. Kafalar güzel. Benim değil, ben kullandığım için ama Kevin'in çok güzel. Evimize gireceğiz abi. Otoparkın önündeyim yani. Eve girmek istiyorum. Adamlar evde, otoparkın önünde, arabanın içinde bekliyorlar. Bizim arabanın arkası cumartesi gecesi 3. DC'nin kalabalığını siz düşünün. Yani ne kadar kalabalık olduğunu kelimelerle anlatamam. Arkamızda 10-12 tane araba. Önümüzde 10-12 tane araba. Allah kahretmesin, küfür etmeyeceğim. Etmeyeceğim. Ama edesim var. Edeyim mi? O pezevenk diyor ki bana, şu arabanın çıkmasını bekliyorum, oraya park edeceğim. Sen misin bana bunu söyleyen? Ben zaten ben diyorum şu anda bile geldi, farkında mısın bilmiyorum. Camı indirdiğim gibi dedim ki sen o arabayı oradan çekmezsen ben polisi arıyorum şu anda. Ben bunu deyince Kevin beni susturmaya falan çalıştı. İşte şey falan dedi. İşte elin arabaya geç falan filan yaptı. O öyle yapınca adam demesin mi bu sefer yanındakine sahip çık, gel işimizi biz içeride beraber görelim falan. Kevin'e şey yapacak, dövecek. Ben Türk'üm ya. Benim dedelerim, medelerim hep adamların kellelerini kesiyorlardı. <laughs> Ben Muhteşem Yüzyıl'ı izliyorum günde kaç kere seni. <laughs> Sen benimle böyle konuşamazsın. Yani sen bana yanındaki kadına sahip çık gibi hani beni bu şekilde rencide edemezsin zaten. Hani ben Neyse. Çünkü adamdaki terbiyesizliği farkında mısınız? Adam orada yolun ortasında bekleyip 12 benim arkamda, 12 benim önümde. Belki daha fazla 12 şey yapıyorum yani öylesine söylüyorum. Çünkü çok uzun bir yoldan bahsediyorum ve başından sonuna en aşağı 30 araba sığabilir. 30 araba <laughs> sığabilecekse en aşağı orada 20-25 araba vardır demek oluyor. 20-25 tane araba, çocuğu olan var, hastası olan var, eve gitmek zorunda olan var, ishal olan var. Ya her şey olabilir. Eve gidiyor insanlar. Sen nasıl bu duruma bu kadar yani hiç şaşkın değil, anlatabildim mi? Çok normal karşılıyor. Şu araba çıksın oraya park edeceğim diyor. O araba orada bir saat sonra çıkabilir. O araba oradan 3 dakika sonra çıkabilir. O arabanın oradan ne zaman çıkacağını kimse kesinlikle bilmiyor. Ama ısrarla o orada kalmakta hani ciddi, anlatabildim mi? O orada çok ciddi kalacak. Adam inatla çıkmıyor. O çıkmadıkça ben bağırıyorum. O ben bağırdıkça o benim üstüme geliyor. Kevin beni içeriye sokup hani susturmaya çalışıyor. Helin saçmalama hani ne yapıyorsun falan diye. Hiçbir şeyi gözüm görmüyor. Tek istediğim şey o adamın ağzını burnunu parçalamak. Çünkü içimdeki başka türlü gitmeyecek. Böyle kafasını alıp yere vurmak istiyorum. Benim çişim var. <laughs> Ben 3,5 saattir araba sürüyorum. Eve girip çişimi yapmak <laughs> istiyorum diye. Adamın kafasını oralara buralara vurasım geldi. Gördüğünüz üzere hala çok taze. Yani o kadar ben anlattıkça anlatırım aslında uzun uzun. Çünkü bu beni o kadar çok geren ve sinirimi gördüğünüz üzere hoplatan bir şey ki. Ben artık bunlara gerçekten stres olarak katlanamıyorum. Ve zaten benim bu ülseratif kolit olmamın en büyük sebeplerinden bir tanesi bu sinir. Sinir, stres, kaygı mideye vuruyormuş. Bilmiyordum. Biliyordum da bu kadar vuracağını tahmin etmiyordum. Ya götümden kan akacağını. <laughs> Çok özür diliyorum bunu söylediğim için ama onu bilmiyordum yani. Bunu yapacaklarını bilmiyordum. <laughs> Bu olacağını tahmin etmemiştim. İşin özü buydu gençler. Ben o kadar, o kadar, o kadar sıkıldım, o kadar yoruldum, o kadar korkuyorum ki bu şehirde olmaktan. Ve lütfen, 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 lütfen. Helin abartıyorsun, ne abarttın ya, çok abartıyorsun. Sen gel Türkiye'deki halimizi gör, burada dolar kaç o falan gibi şeyler lütfen yazmayın. Çünkü ben beyinsiz değilim. <laughs> Bunun farkındayım ve benim annem babam orada yaşıyorlar yani doların yükselmesi beni de etkiliyor. Ben burada dolar kazanmıyorum. <laughs> Ben çalışmıyorum. İşsiz, güçsüz, bütün gün evde oturan bir insanım. Ben sadece Size gerçekten ve gerçekten DC'nin tehlikeli bir yer olduğunu, özellikle insanlar artık evden çalışmaya başladığından beri DC'nin nüfusu azaldı. DC'nin ama hangi nüfusu azaldı? DC'nin şirkete giden nüfusu azaldı. DC'nin şirkete giden nüfusları azalınca ne oldu? DC'deki şirketler kapatıldı. DC'deki şirketler kapatılınca ne oldu? DC'deki, örnek veriyorum, downtown'daki mesela yemek yerleri kapatıldı. Alışveriş yerleri kapatıldı. Yavaş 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 o şehir hayatı yerini hırsızlığa, kapkaççılığa, yani adam öldürmeye. Ben her akşam, her akşam silah sesleriyle uyanıyorum. Yani Adana'da yaşasam belki bu kadar çok silah sesi duymam. Bakın o kadar net söylüyorum. Yarım saatte bir, her gece yarım saatte bir biri birini kurşunluyor, biri birini öldürüyor. Her yer, az önce sabah şeyde duymuştunuz zaten o şeyleri, polis siren seslerini. Yani o kadar sıkıldım, o kadar sıkıldım, o kadar bunaldım ki. Kevin'a da Allah'tan ya Rabbim, ay içimiz temizmiş dedik <laughs> üstüne. Bu kadar şanssızlığın üstüne bunun olması gerekiyormuş resmen. Dediler ki Kevin sen de artık bundan sonra evden çalışıyorsun. Artık hiçbir şekilde ofise gelmene gerek yok. Biz de Kevin'in erkek kardeşinin de orada oturuyor. Çok yakın arkadaşları da orada oturuyor. Olduğu North Carolina diye bir eyalete taşınıyoruz. Raleigh diye bir şehir. Gittik, gördük. Mükemmel. Her şey çok güzel. İnsanlar çok normal. İnsanlar çok sakin. Arabaları da çok düzgün kullanıyorlar. Efendime söyleyeyim, sinir stres desen yok. Herkes çok mutlu. DC'den nefret ettiğim, nefret ettiğim her şey zıttı olarak o şehirde. Yani o kadar mutluyum ki taşındığım için kelimelerle ifade etmem mümkün değil. Ev 1600 dolar sadece kirası. Her şey dahil, işte elektrik, su bilmem nesiydi, işte interneti internetiydi, her şey toplamda 1700'e geliyor. Otopark da dahil buna. Abi ben burada otopark dahil, elektriğiydi, suydu, ben dediğime de bakmayın Kevin işte. Elektriğiydi, suydu, otoparkıydı, işte internetiydi, aylık 3000 dolar veriyoruz. Aylık 3000 dolar nerede? 1600 dolar nerede? Ve bu ev bir oda, hiç sorun. O ev iki oda, iki banyo, kocaman balkon ve Bu balkona inşallah 3. kat olduğu için evsiz giremez. Yani öyle bir umudumuz var. Şey yaptık, görüntülü gezdik oraya, yeni gideceğimiz yere. Diyor ki sormak istediğiniz bir şey var mı? <laughs> Diyorum ki balkonda evsiz yaşıyor mu? <laughs> Adam diyor, nasıl yani? <laughs> Dedim ki bizim apartmanıma ve balkona evsiz girdi de biz bayağı zorlu şeyler yaşadık. Amerikalıların bir lafı var çok sevdiğim. Cherry on top. Biz şey diyoruz ya, sıçtı da güldük değil mi diyor. Ne diyoruz? Biz çok pis bir şey söylüyoruz. <laughs> Onun şeyi işte bu da tam üstüne şey oldu gibi. Bu da üstüne bir şey oldu. Türkçeyi de unutmuşum, İngilizceyi de unutmuşum. <laughs> Konuşmaya konuşmaya. Kusura bakmayın ne olur, bu video birazcık şey oldu. Bir de arabada kullanıyorum dedim ya, o kazadan beri de ekstra ekstra dikkat etmeye çalışıyorum yollara. Neyse, daha fazla ben konuşsam konuşurum, beni biliyorsunuz. Bu video daha fazla uzamasın. <laughs> Kapatayım. Böyle yine atraksiyonlu hikayeler, başımıza neler geldi başlıklı. Geldikçe ki gelir. <laughs> Geldikçe çeker çeker atarım. Böyle sıcağı sıcağına daha neler neler oldu da işte ayrıntıları ayrıntıları hep unuttum zaman geçince arada. Ama çekeceğim. Daha da çok video çekeceğim. Hele şimdi North Carolina'ya taşınıyoruz. Benim mesela şu anda Kevin de evden çalıştığı için bütün gün toplantısı var. Video da çekemiyorum. Yani bir oda çünkü hiç salon. Yeni eve geçtiğimizde kendime YouTube stüdyosu yapacağım. Çünkü bir tane fazla odamız var. Niye yapmayayım? Benim de olmasın bu YouTube stüdyom. <laughs> Şaka yapıyorum tabii de. Kapatıyorum. Zaten de geriliyorum. Bayağı da hızlı gidiyorum şu anda. Daha sonra daha güzel videolarda, daha belki mutlu, daha heyecanlı, daha böyle makyajlı olur, bilmem ne olur. Au pair'likle ilgili söyleyeceğim bir şey var. Çok çok bir kere çektim bu arada. Nasıl 3 günde 2 yaş çocuğa tuvalet eğitimi verilir diye. Ama videonu çekerken telefonumun şarjı bitmiş ve ben 52 dakika boyunca kitaplarla, lazımlıkla falan büyük prodüksiyonlu bir şekilde videoyu çekince bir daha da <laughs> çekmek hiç içimden gelmedi, ne yalan söyleyeyim. Yani şey oldum. Çok üzüldüm yani o emeğim boşa gidince. Ama o videoyu da baştan çekeceğim. Güzel bir şeyler yaparız inşallah yeni yere de taşınınca diye düşünüyorum. Daha fazla uzatmıyorum. Videoyu kapatıyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.
Burası da işte o bahsettiğim kitaplık. Evde normalde çok az eşya koyulabilecek yer olduğu için ben böyle bir şey almıştım. Müthiş buralara eşyalarımı falan koydum. Bir yerde mayolar, bikiniler falan filan vardı böyle. Burayı da böyle bir şey yapmıştım ama arkasında böyle bir şey kesinlikle yoktu. Sadece böyle duruyordu. Ve evde bunun olduğunu hatırladım. Böyle bir kağıt olduğunu hatırladım. Çok saçma sapan bir şey yüzünden almıştım yani. Bunu buraya yapıştırdım. Oraya yetecek kadar kalmayınca bugün o yüzden onları almaya gittik. İşte buydu aslında benim bende olan ama onun aynısını bulamadım. Şunu aldık. Şöyle göstereyim. Bunu şimdi yapacağız arkaya. Fark etmez zaten. Ben çok da önemli değil. Ama Bunu da onun arkasına yapıştırıp bunu satacağım işte. Bunu satarken hatta bunları da şu dörtlüyü falan da bedavaya vereceğim. Bunu bayağı da ucuza almıştım. Yani ne kadar bir giderse gitsin yani çok <laughs> umurumda değil açıkçası. Onu satarken şu arkanın falan hiç kusura dağınıklığına bakmayın. Çok da dağınık değil de işte ev hali. <laughs> Ben bugün sabah çok erken çıkınca ilk koca da toplamıyor ki ne yapsın. Neyse artık her şeyi gösterdik zaten. <laughs> Ama bunlar bavul mavul taşındığımız için yakında taşınıyoruz. Bavul falan yaptım. Giymediğimiz, şu anda giymeyeceğimiz olan şeyleri falan kaldırdım. Böyle bir aylık eşya duruyor etrafta. Kurtulacağız şuradan, çok mutluyum. Ama şunu diyordum işte, şunu satarken bunu da satayım. Çünkü böyle ışığı mışığı, ben bunun hepsini parayla aldım ya. Bayağı bunlar birlikte gelmedi. Bu ayrı oldu, bu ayrı oldu falan, bunlar ayrı. Ama vereyim hepsini, kurtulayım. Çünkü burada bayağı da geniş aslında. Makyaj malzemeleri falan full bu arkaya kadar dolu aslında burada. Ama aynısından şöyle yapayım mı? Böyle konuşalım. <laughs> Yüz yüze konuşmuş olalım. Ne diyordum? Diğer evde bu duvara monte bir şekilde yani direkt orada <laughs> hazır olmasından kaynaklı onu dışarı atamayacağımdan dedim ki bunu satayım, hem de taşınmaya azıcık katkı olur. Hani para açısından birkaç kuruş elimize geçer diye. O yüzden bunları aldım ki satacakken belki hani bunu görüp belki hani ne bileyim şunun arkası şöyle gözüküyor ya. Belki almazlar mı? Hani belki de alırlardı. Çok da çirkin durmuyor aslında ama acaba şöyle bir şey yapıp daha böyle bir nostalji. Çünkü daha farklı duruyor. Bilmiyorum ki, bana mı öyle geliyor? Belki de üstteki daha mı güzel duruyor aslında. <laughs> Karar veremedim şu an. Bana söyleyin ya, yapayım mı yapmayayım mı acaba mı? Vallahi yapmayacağım. Zaten şu anda yapmayacaktım. Böyle de güzel duruyor. Helin böyle tut, hiç böyle salak saçma şeylere gerek yok falan diyorsanız. Şuraları kapatacağım zaten. Yani bu komple gidecek yani şu olacak. Boydan boya. Ama diyorsanız Helin hiç gerek yok. Şöyle de okey. Sadece şurada falan bir çıkıntı mıkıntı bir şeyler var. Tam şurada. Hani belki almazlar mı? Ne bileyim ya. Üf, saçma da bir derde mi giriştim aslında? <laughs> Bakalım. Şuraya geri dönüyorum. Gidiyorum çünkü şimdi yemek yapacağız. Yemek yiyeceğiz. Ne yapacağız? Hamburger yapacağız galiba. Kevin çok güzel hamburger yapıyor. Böyle hamburger ekmeğinden yapmıyor da hamburgeri patatesten yapıyor. Tatlı patatesten yapıyor. İçine de hindi kıyması koyuyor falan. Bayağı güzel bir şey yapıyor. Ondan yiyeceğiz şimdi. Bize afiyet olsun. Size de tekrar şey diyeyim. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda bilmem bilmem ne. Çok girmeyeyim bunlara. <laughs> Hiç ağzıma da yakışmıyor zaten. O zaman bir sonraki videoda görüşürüz. Bye bye.